Cumhuriyetimizin kuruluşunun 97. yılını kutluyoruz milletçe. Tüm Türkiye'de 83 milyon insanın yüreği Türkiye Cumhuriyeti için çarpıyor. Buna yürekten inanıyorum. Demokratik Sol Parti Genel Başkanı olarak da dün resmi törenlere İzmir'de katılmış olmaktan ve bugün Son Mühür Televizyonu'nda sizlerle birlikte olmanın bir ayrıcalık olduğunu, bir şans olduğunu düşünüyorum. Düşmanın denize döküldüğü noktada Cumhuriyetimizin 97. yılını kutlama şerefine nail olduk. Demokratik Sol Parti var olduğu müddetçe de Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Bütün gençlerimize iletmemiz gerekiyor. Çünkü bizler bu cumhuriyetin öyle ya da böyle nimetlerini bir şekilde paylaştık. Fakat içinde bulunduğumuz süreç birçoğumuzu kaygılandırmakta. Buradan bizlerin bugüne kadar getirdiği, bizler bu bayrağı Atatürk'ün de dediği bize emanet ettiği, gençlere emanet etti. Bizim de artık emaneti yerine teslim etmemiz gereken dönemlerin geldiği bir dönemde Cumhuriyete sımsıkı sarılması, ondan asla taviz verilmemesi ve Cumhuriyet'in nasıl kazanıldığını bütün gençlerimize anlataraktan. Çünkü evet, Türk tarihi çok büyük bir tarihtir, çok büyük süreçlerden geçmiştir ve tarih itibariyle artık yönetimlerin babadan oğula değil, halkın seçimle geldiği yeni bir evreye geçilen Cumhuriyet'in çok büyük önemi vardır. Yeniden böyle bir sisteme dönülmemesi adına kimsenin gençlerimizin bağımsızlığının kendi iradelerinin önüne geçmemesi adına bütün gençlerimize çağrımız Cumhuriyetimize son derece sahip çıkmaları, geleceğine sahip çıkmalarıdır diyorum. Cumhuriyet bayramlarını yürekten kutladığımı belirtmek istiyorum.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek milli iradeyi halkımıza teslim eden Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti ilan ettiği bu anlamlı günde gerçekten milli iradenin tecelli etmesi dileğiyle tüm İzmir halkımızın, tüm vatandaşlarımızın Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Demokrasinin gerçekten milli iradede tecelli etmesi dileğiyle saygı ve sevgiler sunuyorum.
97. yılını kutladığımız 29 Ekim inşallah hem İzmir'imize hem Türkiye'mize hayırlar getirir diyoruz. 100. yılını hasretle bekliyoruz. 100. yılında daha farklı bir Türkiye, kutuplaşan değil, kucaklaşan bir Türkiye olması dileğiyle 97. yılında Cumhuriyet Bayramımızı kutluyorum. Halkımıza da bu anlamda bayramını tebrik ediyorum.
En önemli, en güzel bayramımız aslında 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Aslında ülkemizin Temelinin aslında yönetim şeklinin belirlendiği en önemli, en güzel bayram. Çünkü bu bayramla birlikte Cumhurbaşkanımızı artık meclis seçecek. Dolayısıyla halk seçecek. Bu kararlar alındı Cumhuriyet'in ilanından sonra. Sonra parlamenter sisteme geçtik. En önemlisi bu. Yani sonra yine halkın seçtiği vekillerden başbakan atanıyor. O kararların hepsi Cumhuriyet Bayramı'ndan sonra alındı. Cumhuriyet'in ilanından sonra alındı. Dolayısıyla yönetimimizin, devletimizin en önemli şekli şemalinin belli olduğu bir bayram. Onun için çok önemli. Demokrasinin aslında temelinin atıldığı, eşitliğin temelinin atıldığı bir bayram. Onun için Mustafa Kemal Atatürk'e ve silah arkadaşlarına minnettarız. Tüm İzmirlilerin, tüm ülkemizin, tüm vatandaşlarımızın bayramı kutlu olsun. Heyecanla, şevkle kalktık bayramı kutlamak için. Çok güzel geçiyor İzmir'de de. Pandemi var ama güzel geçiyor. Sizin de bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyeti atalarımız bize miras olarak değil, emanet bıraktılar. Onu korumak ve kollamak görevimiz. Siz gençlerin geleceği için, torunlarımızın geleceği için dört elle Cumhuriyete sarılacağız. Bizim en büyük aşkımız Cumhuriyet.
29 Ekim her ne kadar pandemi dolayısıyla, dünyada yaşanan pandemi krizi dolayısıyla kutlanamıyor gibi gözükse de aslında sosyal medyaya baktığınızda, toplumun duyarlılığına baktığınızda duyarlılığın giderek arttığını görüyorsunuz. Cumhuriyet'in ilke ve değerlerine inanan insanlar Cumhuriyet'in ne kadar kıymetli bir şey olduğunu farkında ve onun mücadelesini veriyorlar. Türkiye'de şunu söyleyebiliriz. Cumhuriyet'in kalbi İzmir. Belki Cumhuriyet Halk Partisi için aynı şeyi söyleyemem. Burada farklı siyasal düşüncelerden gelip bize oy veren insanlar var. Ama Cumhuriyet'in ve demokrasinin kalbi İzmir. Cumhuriyet'in yaşaması için mücadele eden insanların olduğu yerde Cumhuriyet Meydanı'ndayız. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız hepimize kutlu olsun.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı herkese kutlu olsun. Türkiye'nin en büyük bayramı. Cumhuriyet demokrasi, Cumhuriyet hukuk, Cumhuriyet adalet, Cumhuriyet bir arada yaşama rejimidir. Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti kurduktan sonra ülkemizi ve Cumhuriyetimizi Türk gençliğine emanet etmiştir. Biz onun yolunda yürüyen ve onun devrimlerinin ışığında yol alan Cumhuriyet Halk Partililer olarak Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmayı bir görev biliyoruz. Ve mutlaka ilk seçimde Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandıracağız. 97. yılda Herkes umutlu olsun, herkes inançlı olsun ve herkes kararlı olsun. En geç 100. yılda Cumhuriyet demokrasiyle taçlanacaktır.
Cumhuriyetimizin kuruluşu 29 Ekim'in 97. yılı. Büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Keşke pandemi olmasaydı da yer gök her yerde kutlama yapabilseydik. Ama bugün il başkanlığımızın çelenk törenine geldik. İlelebet Cumhuriyet diyoruz. Cumhuriyet her yerde, kadınların olduğu yerde, çocukların okuduğu yerlerde, her yerde Cumhuriyet var ve bunu böyle ilelebet devam ettirmek de bizim görevimiz. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. İlelebet Cumhuriyet.
Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği Cumhuriyet'in 97. yıl dönümünde parti olarak şu anda hep beraberiz. Atamızın huzurundayız. Bize emanet ettiği bu Cumhuriyete hepimiz sahip çıkıyoruz. Şimdiye kadar biz çıktık. Biz bundan sonraki nesillerin de Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü öğrenmesi, onun Kurtuluş Savaşı'ndaki mücadelesi, silah arkadaşlarının, kahraman silah arkadaşlarının mücadelesini gelecek kuşaklara anlatıyoruz. Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk hiçbir zaman unutulmaz. Bize emanet ettiği Cumhuriyete her zaman biz sahip çıkmaya devam edeceğiz.
29 Ekim ülkemizin yeni Cumhuriyet'in doğum günü. Uzun bir mücadeleden sonra, Ulusal Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Cumhuriyet'in ilan edilmesi bu mücadelenin taçlandırılmasıdır. Bu ülke bugün bu noktalara geldiyse Cumhuriyet sayesindedir. O nedenle bizim en büyük milli bayramımızdır. Bu yılda coşkuyla kutlamaya gayret ediyoruz, çalışıyoruz. Her türlü zorluğa rağmen, her türlü zorlukta da Cumhuriyet Bayramı'nı ona yakışır şekilde kutlamak hepimizin görevi olacaktır. Bütün yurttaşların, İzmirlilerin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Cumhuriyet kadının özgürlüğü demek. Cumhuriyet kadını yaşatıyor. Cumhuriyet kadının sesi demek, gücü demek. Bir ülkenin, bir coğrafyanın, bir milletin kaderini değiştirdi. Sadece bizim değil, pek çok mazlum milletlere de kaderine etki eden bir liderimiz var. Onu hasretle, özlemle anıyoruz. Bize armağan ettiği Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşatacağımıza söz veriyoruz.
97. yılını kutladığımız bugün de özellikle gençlerin Mustafa Kemal'lerin Cumhuriyete sahip çıkması gerektiğini bir kez daha vurguluyoruz ve bize bu günleri emanet eden başta Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve Kurtuluş Savaşı'nda mücadele verip şehit olan tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi anıyorum.
97 yıl önce bir meşale yakıldı. Bu ülke Cumhuriyeti sonsuza ilelebet kutlamaya devam edecek. O meşale hiç sönmeyecek.
Cumhuriyetimizin 97. yılını kutlu olsun. Bütün İzmirlilerin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Ayrıca Yüce Önder Mustafa Kemal Atatürk'e de buradan şükranlarımı, saygılarımı sunuyorum. Cumhuriyeti bize armağan ettiği için. İnşallah Cumhuriyetimiz gelişerek, büyüyerek devam edecek.
Bugün çok güzel bir gün. 29 Ekim'deyiz. Yine buradayız, meydanlardayız. Atamızın bize emaneti Cumhuriyetimizi biz teslim aldık ve bunu ileriki nesillere götürmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Biz yerelde de genelde de her zaman Cumhuriyetimizi daha iyiye getirmek için, korumak için çabalıyoruz, mücadele ediyoruz. Ve her zaman da ilelebet Cumhuriyetimiz bize miras olarak kalacaktır. Biz de bunu çocuklarımıza, gençlerimize bunları aşılacağız, öğreteceğiz. Ve bu Cumhuriyet ilelebet devam edecektir diye düşünüyorum.
İzmir İl Başkanlığımızın çelenk sunma törenine katıldık. Büyükşehir Belediyesi'ni temsilen Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer adına katıldım. İzmir için Cumhuriyet'in çok bambaşka bir değeri var, bambaşka bir önemi var. Kadınlar için, gençler için, özgürlük için, bağımsızlık için Cumhuriyet olmazsa olmazımız. Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği sözle tamamlamak isterim sözlerimi. Benim vücudum bir gün mutlak toprak olacaktır ama Cumhuriyet ilelebet yaşayacaktır.
97. yıl dönümünü kutladığımız bu 29 Ekim'de 100. yıla doğru yaklaşırken hepimiz her ne kadar pandemi olsa bile aynı coşkuyu, aynı sevinci, aynı kararlılığı devam ettiriyoruz. Nicelerinde hep beraber olmak dileğiyle.
Yani pandemiden dolayı birazcık buruk kutluyoruz. Ama Cumhuriyet, Ulu Önderimizin dediği gibi kimsesizlerin kimsesi. O yüzden çok değerli. Niteliği laik, sosyal, hukuk devleti olan Cumhuriyete sahip çıkmak hepimizin asli görevi. Bu vesileyle tüm yurttaşlarımızın bayramını kutluyorum.